Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Selena Gomez ve Zedd'in yeni albüm kapağı yayınlandı. Daha önce beraber yeni şarkı çalışması içinde oldukları bildirilen ikili en sonunda I Want You To Know adlı single'larını 23 Şubat'ta çıkaracağını duyurdu. Lady Gaga Oscar töreninde boy gösterecek. 22 Şubat'ta gerçekleşecek ve tüm dünyanın merakla beklediği gecede Lady Gaga törende yer alacağını Instagram'da yayınladığı konuşmayla duyurdu. Onunla birlikte Jennifer Hudson, Adam Levine de törende olacak isimler arasında. Ünlü rapçi Kanye West'in bir marka ile yapmış olduğu çalışmanın ilk defilesi gerçekleştirildi. İlk sezonun defilesini çıkaran Kanye West'in ilk gösterisine ünlü şarkıcı Beyoncé, Rihanna, Kim Kardashian ve yakın dostu Jay-Z geldi. Ariana Grande'den Miley Cyrus'a destek geldi. Ünlü şarkıcı Miley Cyrus'ın 2014 MTV Video Müzik Ödülleri'nde duyurduğu evsiz gençler için yaptığı Happy Hippie organizasyonuna destek verdi. Grande daha sonra böyle güzel bir şeyin parçası olmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim dedi. Drake sürpriz bir mixtape yayınladı. 17 parçanın bulunduğu mixtape'te Lil Wayne, Travis Scott da kendisine eşlik ediyor. Billboard, If You Are Reading This It's Too Late adlı mixtape'in büyük bir satış rakamı yakalayacağını düşünüyor. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.